So, ever since Charlize Theron became the face of Dior,
Selam. Şimdi kendime şöyle köfte gösteremiyorum. Patates ve yoğurt üstünde elime geldim. Havuç ve patlıcan yaptım. Patates daha var ve yiyeceğim. Şimdi tadına bakalım. Aslında bunu ayrı bir şeyde karıştırsam daha güzel olabilirmiş. Patlıcanla yoğurdu. Beğendim ama ben hep bunları birlikte pişirdiğimde illaki bir sebze çiğ kalıyor. Daha fazla pişirebilirdim. Patatese bakalım. Elma dilim kestim ve kajun baharatı. Çok güzel. Normal şartlarda buna ekstra sos da kullanırdım ama yemeyeceğim. Çok sıcak. Patatesim her zamanki gibi çok güzel olmuş. Bu da annemin köftesi. Umarım yani güzel pişirdiğiniz zaman güzel oluyor. Çünkü köfte gerçekten çok güzel. Ama bölemiyorum. Video çekerken hep bir şeyi daha uzun yapıyorum. Ve şu an ameliyat ettim köfteyi. Bölemiyorum. Tamam, sonunda oldu. Bu da çok sıcak. Yeni fırından aldım. Güzel. Mutluyum. Bu arada her videoda bu tişörtü giyiyorum ama bu benim favori ev tişörtüm ve ne zaman yıkansa hep giyerim. O yüzden bunun üstünde çok göreceksiniz. Şimdi Gossip Girl izlemeye gidiyorum ve bunu yiyeceğim. Netflix'e döndüğünden beri kafayı taktım ve sürekli izliyorum. Öyle. Bay bay.
A few moments later.
Arkadaşlar selam. Bugün ayıyı veterinere götürecektik. Sonra onu sahiplendiğimiz kişi, yani bize veren annemin müşterisi, ilk aldığı yer Gaziantep'miş. Tamam, benim de dikkatsizliğime denk geldi. Bu kedilerin pasaport tarzı şeyleri oluyor. İsmini unuttum. Onun bu aşı takip için. Onun arkasında da veterinerin ismi yazıyor. Numarası var. Ama ben adrese asla bakmıyorum.
Sonra veterineri arıyoruz. 11'e kadar açık gelebilirsiniz diyorlar. Ve biz de gidiyoruz. Yani normalde hafta içi ya ben ya annem götürecekti. Diyoruz ki hani bugün götürelim. Hazır annemde de araba varken. Sonra biz konuma adresi bir giriyoruz. Gaziantep'te veteriner. Az kalsın Gaziantep'e gidiyorduk. <laughs> Sessiz konuşuyorum. Böyle sessiz sessiz heyecandan anlatsam daha komik olabilir ama neyse. Bu arada bez çanta takmıştım geçen gün. Şu an onu boşalttım. Masamın üstü darmadağınık. Onu toplayacağım. Kitap okumak istiyorum. Sonrasında da sabah 6'da uyanacağım. Kalkarım sanırım. Yarın hiç video çekmem. Çünkü yarın full dışarıda olacağım 12 saat. İş, iş, iş. Of. Öyle. Şimdi ben gidiyorum. Görüşürüz. Selam. Şimdi ben balkona çöktüm. Yıkadım ama burası biraz hala kuru. Mental sağlığımı toplama aktivasyonu yapıyorum. Kendime kahve, ay bir tane ses vardı. <laughs> Bulabilirsem ekleyeceğim. Bir de böyle bir şey yaptım. Dolaba dut vardı. Kırp şey böyle renkli. Yok böğürtlen miydi? Dut vardı. Bir de çilek atmıştım ta böyle Mayıs'tan. Onun üzerine granola ekledim ama bu eriyor şu an. Sıvılaşıyor ve ben küçük bir kase seçmişim. O yüzden şey yapmam lazım, yemem lazım. Neyse. Böyle çok az tütsüm kalmış bir tane. Ben de o yüzden son bir taneyle şey yapacağım. Yeşim taşı almıştım ve taşları bu enerji geçme olayı var ya, daha önce hiç yapmadım ama tütsüyle arındırılabiliyormuş. O yüzden dedim ki tütsüyle arındırayım, hem de taktığım takıları da böyle bir etrafında dolaştıracağım ama nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum, çekeceğim zaten. Kısa kısa böyle eklerim görüntülerini.
Bir de tuvale resim yapamıyorum. Benim elimde de bir tane tuval vardı. Resim yapamasam bile o bir şeyleri boyama olayını çok seviyorum. Uzun süredir çizmediğim için de açıkçası köreldi. Zaten öyle bir yeteneğim yoktu. Ben çize çize hani birazcık bir şeyler yapmıştım. Elimde de şöyle resimler var. Dedim ki acaba bunu tuvalin altına koyup böyle belli olursa hani kurşun kalemle çizme triği var ya, onu yapıp o şekilde boyasam mı diye düşündüm. Ama evde sadece bir tane fırça var. Kardeşim tüm fırçalarımı okulda sulu boya yaparken onları kullanıyor. Daha sonrasında da yıkamıyor ve böyle oluyor. Neyse birazcık yakına geleyim. Allık ve rimel sürmüştüm hafiften ama çok rüzgar var. Uçacak bunlar. Neyse boyalarım. İlkokul kalemliğim ve tuvalim. Şu an zaten küçük bir yerde oturuyorum. Garip bir yerde. Ne bunu açalım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bu arada ben yanıma çakmak almadım ya. Bunu nasıl yakacağım? Artık şu an mutfağa gitmeye çok üşeniyorum. Neyse halledeceğiz. Açılmıyor da. Dediğim gibi bu böyle mental sağlığını toplama şeyi. Yani o bir şey yüzünden moralim bayağı bozuldu. Yapacak bir şey yok. Terapiye ara vermiştim. Sanırım tekrar başlamayı düşünüyorum. Bu konuda da kararsızım. Bilmiyorum. Neyse. Saat şu an sanırım 4:30 kaç bilmiyorum. Gün ve saat kavramım yok. Zaten takılarımı falan çıkardım hep. Saatimi de çıkardım. O yüzden de neyse moral bozmayacağım yani. Hep şey diyorum. Genciz güzeliz de. Moralimi bozmamaya çalışıyorum ama yani bozacağım bir durum. Neyse açıklığa kavuştuğu zaman anlatacağım ama ya şeyi ayarlayamıyorum. Mesela hani moralim bozuk, tamam mı? Video da çekiyorum ya, bir şey söyleyince birisine, anneme bile onun hani bozulacağını düşünüyorum ama video, of, bu niye burada? <laughs> Neyse çöpleri uçmasın. Ama video çekerken de hani böyle anlatmam gerekiyor. O yüzden o aradaki dengeyi nasıl kuracağım bilmiyorum. Biraz kitap okudum. Hala şeyi okumaya devam ediyorum. Uzun süredir kitap okumadığım için böyle eskisi gibi böyle bir anda 100 sayfa falan okuyamıyorum. Yani 10-15 sayfa okuyunca sıkılıyorum. O yüzden de ne yapacağım bilmiyorum. Çay ve Mektupları okumuştum Van Gogh'un. Zaten Van Gogh bayıldığım bir ressam. Çok seviyorum. Onu okuyorum. Kıştan beri o kitap elimde. Acaba şey düşünüyorum, yani şu an okumanın sırası değil mi diye ama bence okunulabilir. Neyse yine ben çok konuştum. 4 dakika oldu. O yüzden gidiyorum. Kitap hakkında da sonra konuşuruz. Böyle elimde birkaç dergi de var. Onları da bayağı beğendim. Göstereceğim ve Şey yapmayı düşünüyordum zaten ama uzun süredir de yapamıyordum. Mesela günlük bunların süreleri böyle illa 1 saat, 2 saat, 3 saat olmak zorunda değil ama atıyorum 10 dakika kitap okuyup işte dizi bir film izleyip bunu belirleyip bir dil öğrenmek, yani yeni bir şey geliştirmek istiyorum. Hani bu Instagram'da, TikTok'ta falan oluyor ya böyle 30 günlük, 40 günlük challenge'lar oluyor. İşte yarım saatini yeni bir şey öğrenmeye ayır diye. Bunu tabii ki herkes kendi gün içerisindeki vaktine göre yapabilir. Ben de bu rutinime dönmek istiyorum. Çünkü kendimi geliştirmeyi özledim ve uzun süredir sabit ilerliyordum. Öyle yeni şeyler öğrenmek istiyorum. Hazır hava yaz, çok sıcak ama açıkçası gezmek de istiyorum. Bakacağım yani öyle işte anne tarafından kuzenlerim gelmişti. Şimdi baba tarafından kuzenimin çocuğu oluyor ama neyse kuzenlerimin yanına falan gitmek istiyorum böyle. Onları ayarlayacağım. Öyle onları yapacağım. Şimdi gerçekten çok konuştum gidiyorum.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't.